Şu an Gümüşhacıköy'de Mustafa Dündar Kırtasiyesindeyiz. Mustafa Dündar Bey'in. Şu anda yanımda Menderes Kırmızı. Ben ona şöyle diyorum. Memleketimizin yaşayan tarihi diye hitap ediyorum. Kendisine çok değer veriyorum. Sevdiğim bir arkadaşımdır.
Teşekkür ederim.
Bugün bir hasbihal yaptık. Kameranın karşısına çıkartmak da zor oldu. Böyle yani biraz nazlı bizim Menderes Bey. Neden kaynaklanıyor bu olay ya? Be?
Ya işte ne bileyim bir çekingenim.
Ya böyle bir huyum var diyorum ben de.
Yok.
<laughs> İşte bu tarihi bilgiler, şeyler hep böyle senin hafızan hakikaten böyle.
Biz 58 yıldır bu memlekette yaşıyorum ben.
Kayıt çok ya. 58 yıldır.
Evet, 58 yıldır bu çarşıdayım.
58 yaşında mısın?
Evet.
58 yaşında mısın? 58 yaş olduğunuz belli. O zaman yani aşağı yukarı aynıyız. Benden büyük müsün sen?
Birazcık.
<laughs> Sen şeyde çalıştın değil mi? Patosçu Mevlüt'ün orada.
Ben çok yerlerde çalıştım.
Eski. Peki şunu bir sıralayalım. Ben de seni tarih yapayım ya.
Yani küçükken şimdi hani bizim burada çalışma ortamları pek yok. İnsanlar mesela ben tuz, Azizoğlu tuzları vardı benim Civeklerin.
Evet, şeyde Handa, Civek.
Orada cuma günlerine tuz torbaladım çok.
Sizin o sülaleden mi geliyor bir şey? Akrabalık var mı?
O benim şeyim, halamın kocası.
Kırmızıların han mı varmış orada böyle?
He, halamın kocası. Ben orada çok tuz torbaladım.
Tuz işinden anlıyoruz ha.
Evet, cuma günü köylüler köylere, yaylaya tuz götürürdü.
Evet.
5 kiloluk, 10 kiloluk tuz paketlerdim.
Ben o yönünü bilmiyordum Menderes Bey'in de tuzculuk da var biliyorum.
Ondan sonra dondurmacı,
Evet.
Aras'ta da dondurmacı vardı. Saffet.
Girişte solda.
Yaz tatilinde onun yanında dondurma satışında çalıştım çok. Yani çok şeyler yaptık böyle o sonraki feleğin çemberinden geçtik.
Milyonluğun yanında çalıştın değil mi ya?
Ben ondan sonra ortaokul 3 gibi falandı. Aşağı Mevlüt Usta'nın yanına gittim. Ben böyle sanata karşı bir tutkum var.
Evet. Evet. Hala var. Sanat duygun var. Evet.
Halen var yani. İnce işlerle uğraşırım.
Evet. İnce. Evet. Yani burada bir parantez vereyim. Boyama, oyma, ağaç işleri, cami süsleme bu gibi şeyleri sanatsal şeylerin değerlendirmesi yapıyor.
Cami süsleme. Evet.
Aynı zamanda yani fahri bir sanat danışmanı diyebiliriz. Menderes Bey'in çok yönleri var.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Ya, teşekkür etme.
Halen
Cevabını söylüyoruz. <laughs> Evet.
şu anda evimizin altında tezgahım var. Bütün malzemeler. O sandıkça
Ya, amatör olarak yine devam ediyorsun.
şey yapıyorum. Kendimi.
Şimdi ikinci bölümde biz bir kitap hazırlığı yaptık. Menderes Bey'den çok faydalanıyoruz. Ben ona değer veriyorum, arıyorum, tamamlıyor. İkinci kitabımızda da konular olacak inşallah, değil mi?
Tabii bize gelecek kuşağa
Yani vereceğim, mecbursun canım.
bunları aktarmamız lazım.
<laughs> Aktarmamız lazım ama sen çok çekingensin ya.
Biz
Anlamıyorum bunu.
çok bizim bildiğimiz şeylerin çoğunu bilmezler. Çünkü vatandaş bu işleri aman eskiye yönelik ya neymiş falan diyor.
Evet.
Onları eskiyi unutmayacaksın.
Tabii.
Yaşayacaksın, yaşatacaksın.
Eskiyi bilmeyen yeniye yön veremez.
Tabii.
Aslında bizim özelliğimiz bu. Ama Hacıköy'de bu bir olgu artık oluşmaya başlamış. Sanıyorum bu işlere bayağı bir rağbet var. Değil mi?
Tabii şimdi şey çoğaldı etrafta. Mesela bu tür kitap yazanlar, belgesel çekenler, Yani internet ortamında
Ama ben başlangıcını yaptım. Ben kendimi söylerim.
evet
Bakın beni burada unutmayın. <laughs>
seni ben unutmam. İlk başta bu Gümüşhacıköy Sohbet ve Anılar sitesini kurduğun zaman sen bana geldiğin zaman çok çok yerlere gittik beraber.
Evet, web sitemize. Evet, beraber çekimler yaptık.
Çok beraber yerlerde değirmenlere gittik tabii.
Değirmenleri hazırlamamızda beraber hazırladık. Evet.
Bayağı şeyler yaptık.
Çalışmalarımız var, evet.
Beni aradın çok zaman. Şu şu muydu, bu bu muydu diye elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Niye?
Evet.
Bizden sonrakiler bunları unutmasın.
Evet, çok güzel. O zaman Menderes Bey, bu görüşmemizi yaptık, kaydı aldık, internete vereceğiz.
İnşallah.
Hacıköylere son olarak ne söyleyeceksen?
Gümüşhacıköy'ümüz çok güzel.
Evet, dışarıdakilere ne mesajımız var?
Sakin. Yaşanacak bir yer. Şu anda bağ, bahçe, böyle hobi bahçeleri şeklinde evler yapılmaya başlandı. İnsanlar büyük şehirlerde artık sıkıldı. Gelip burada babasının dedesinin evini tamir ettirip dönüşleri var. Mesela o kadar çok ki dışarıdan mesela Antep, Sivas, Urfa, oralardan buralara şeyler başladı.
Evet, bir yoğunluk var, bir akış var, evet.
Gelenler.
Ben
Emin olun çarşıda %80'ini biz tanıyamıyoruz insanların.
evet, dün ben biriyle görüşme yaptım, yine kaydı aldım.
O kadar çok yabancı insan var ki.
Adamlar 50 sene sonra gelmişler, ev almışlar, onattırıyorlar. Yani bir değişim ve dönüşüm var. O zaman bağlayalım Menderes Bey.
Ben Gümüşhacıköy halkına saygılar sunuyorum.
Oraya evet.
Elimizden geldiğince gelecek kuşaklara bu bilgileri aktarmak için yardımcı olmaya çalışacağız.
Hizmetinizdeyiz.
İyi günler diliyorum.
Teşekkür ederim. Peki el sallayalım oraya bir tane.